Ee, evet. Ne yapıyoruz?
Kanka şimdi eee Ömer'le sen mi olacaksın?
Evet.
Tamam. Şeyi de söyleyeyim hani V S biter, kesiliriz, keseriz. Hani küfür muhabbeti dönmesin.
Ben küfür etmem zaten ya. Sıkıntı yok.
Aynen bak biz de küfür etmedik hani yorumlarda falan. Yani küfüre küfüre gerek yok, anladın mı?
Kanka şimdi Yusuf, küfüre zaten gerek yok. Oyun bu da. Zaten fake video atmışsın kanka.
D B atarsın diye şey yaptım kanka aldım.
Sabattım var mı skin?
Var tek spike.
Aldım elini. D B'si düş. Tüdeksi geldi. Toru bas. Attım. Hel aldım.
Attım portalı.
Manisat. Attım, aldım eline.
Aldım aldım.
Fake'ini attım kanka. Bir fake daha attım.
Sab aldım kaçtı.
Sab attım burada. Aldım kürünü, sen uzan.
Tamam.
Hel kaldırdım araya. Kaçırmazsın. Bir el daha aldım.
Attım pot.
Spike'ı vurdu. Dön toru bas. Attım, bekle. El yapıyorum. Dön D B'si düş. Tümanis düş. Restore aldım.
Clear a second home for them. Here's a clever link. Now Rooney. Now Nani. City trying to put up the barricades. Oh, Nani then it's brilliant play. Truly wonderful, wonderful goal. Chance to win.
Vuruyorum abi.
Evet. Sabun attım kanka.
Aldım sabunu kaç.
İki kal aldım iki pot.
Ben de.
Sen de artık aldım eline.
İki toro tor attım.
Kür kaldırdım. Hazır kanka. Bas sabuna. D B'si düş. Tüvur Manisat.
Sab yok. Yürü.
El aldım.
Ses
Torlu kanka bir sende.
Bir an aldım acı. El yapıyorum. Dön sabat.
Aldım.
Tım kür kaldırdım uza. Skill'im var mı? Word torbas.
Var.
Tım aldım iki.
Ezgi aldım. Attım pot.
Malisat. Tım vur. Ben de vurdum. El yapıyorum.
Lan tek attım.
D B'si düş. Şöyle sap attım.
Aldım potu.
Atmadım, fake attım kanka. Tek torbas. Tım malisat. Tım manasını çektim. Her kaldırdım buradan. Aldı kürünü. Alamadı. Şimdi sap attım.
Ben de aldım Ezgi'yi.
Dön torbas. Tım manisat. Restore aldım bas. dört bir.
I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be the man. I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be the man. When I come to town for the last time, pull up in a fast car for the first
D B'li bir sende.
Aldım. Ezgi'yi aldım.
iki kaldırdım. Sap attım buradan.
Aldım Malis'ini.
To aldım iki. El yapamadı. Aldım eline. El yapıyorum. Dört torbas. Tım malisat. Tım aldım eline. Çok güzel. Bir yandan aldım acı.
Word.
Fake'ini aldım. Sap attım.
Tersim.
iki kaldırdım. Malisat. Tım D B düş. İşte bu üç seksen beş. beş bir.
I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be a man. They wanna take me
Bir yandan aldım acı.
Bir var.
Fake'ini attım. El yapıyorum.
Aldım sabah.
Dön Malis D B hazır. Malis D B düş. Aldım eline.
on sekiz can ne ya?
Torbas. Sıkıntı yok.
iki.
Sap attım.
Attım potu.
Aban pota. Aban pota saplı vurdu. Hel aldım. Bir yandan aldım acı.
Yani.
Fake'ini attım. El yapıyorum. Dön D B'si düş.
Tam aldım.
Tubur aldım eline. altı.
They put a bounty on my soul. Won't you leave me alone? Oh, leave me alone. I gotta be a I gotta be a man. Won't you leave me alone? Leave me alone. I gotta be a man. I gotta be a
Vurmadık. Tamam aldım elini. Zaten torda ikiydi o işte.
Aldım.
Saplı. Aldım ikiyi kanka rahat. Ba sen de artık. Hel aldım. Pot atar mısın? Aldım. Çok iyisin. Aldım elini. Dön torbas. D B bekliyorsun. El yapıyor.
Aldım.
Malisat. Dön el yapıyor. Dön D B'si düş. Tüh, aldım elini. S.
I gotta be the man.